Sayın seyirciler, Suriyelilerle gerilim tehlikeli boyutlara ulaşmaya başladı. Bu kez adres Ankara'ydı. Çıkan kavgada altı kişi yaralandı.
Suriyeli mülteciler tarafından darp edildim. Yaralandım, bıçaklandım, kafatasım kırıldı.
Suriyelilerle yaşanan gerilimin son perdesi.
Sırtımdan iki tane yukarıdan aşağı indirmiş.
Bu bıçak yarası değil mi şu anda?
Evet, evet.
Kafamda taş vurdular.
Konya, İzmir ve Kayseri'de Suriyelilerle yaşanan gerilimler tam da vatandaşlık tartışılırken.
Provokasyon yapmak isteyen, puslu havaları seven bazı çakallar olabilir.
Provokasyon uyarısı yapmıştı Başbakan Yardımcısı Numan Kurtulmuş ama bir kavgada Ankara Mamak'ta yaşandı. İddiaya göre on beş on altı yaşındaki iki çocuk Suriyeli gençlerle tartıştı ve sonrasındaki görüntü. Mahalleli kaçtı, Suriyeliler kovaladı. Bir markete sığınan gençlere sopalarla saldırdılar. Birinin elinde de bıçak vardı. O bıçağı savurarak hem dövdü hem tehditler savurdu. Büyükler girdi araya ama bitmedi. Kavga mahalle kahvesine taşındı.
Ne oluyor diye çıktık, şu ileri doğru gittik. Üzerimize bıçak gösterdiler.
Eli bıçaklı Suriyeli otuz altı yaşındaki Yılmaz Karayılmaz'ı dört yerinden yaraladı.
Sırtımdan iki bıçak darbesi alınca yere düştüm.
Altı yaralı var ama o Suriyeliler ortada yok. Mahalleli şikayetçi. Yeni gerilimlerin doğmaması için önlem alınmasını istiyorlar.
Cumartesi gün geleceklermiş yani, bıçak silahlı gene aynı.